Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da arkadaşınızla beraber nasıl yarış yaparsınız, nasıl birlikte oyun oynarsınız bunu göstereceğim hepinize. Haydi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda dolmuş bulunmaktayız. Hemen garajımıza geçelim, bir arabamızı alalım. Bugün arkadaşlar bize Rockstar'dan mod indireceğiz ve moddan arkadaşlarımızla birlikte oynayabileceğiz. İsterseniz silah modu indirebilirsiniz.
Hey, what's happening with it, pimp?
İsterseniz taramalı modlar var, onları indirebilirsiniz.
You know who it is. It's your boy LD.
Yani bir sürü bir sürü mod indirebilirsiniz arkadaşlar.
Hey, I know we ain't.
<clears throat> Bugün hepsini tek tek size göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar yapmamız gereken tek şey, şuradan bir çıkalım. Şuradan bir sakin bir yere geçelim. Hemen sakin bir yere geçelim şöyle. Arabayı çarpmadık, çarptık. Neyse. Hemen arkadaşlar alt tab yapıp buradan bir operaya girelim. Veya sizin internetiniz her neyse. Rockstar Social Kulüb'e girelim arkadaşlar. Şey yazın, Social Kulüp rockstargames.com. Bunu açıklamalarda size veririm. Oraya direkt basarsınız siz. Linke direkt basarsınız, ulaşırsınız. Buradan arkadaşlar Jobs'a basacağız. Arkadaşınızla birlikte oynamak istiyorsanız. Burada bir sürü mod var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şurada filtreli bölüm var. Buraya basarak Jobs arkadaşınızla oynayın. Zaten oyun GTA 5. Burada farklı farklı bölümler var. Mesela örnek veriyorum. Advanced'e gidelim. Burada araba yarışları var. Sonra King of'la gidelim. Burada nasıl desem uçak yarışları falan var büyük ihtimalle. Bir sürü yol falan var burada. Karışık, bayağı karma karışık. Buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Şuradan Jobs Time'dan istediğiniz oyunu seçebilirsiniz. Burada bir sürü oyunlar var. Biz hemen örnek olarak şunu bir indirelim. Bunu indirelim arkadaşlar. Buraya basarak, yeşil şeye basarak indirebilirsiniz. Tabi öncelikle hesap açmanız gerekiyor, hesabınız yoksa eğer. Buraya tekrar basarsanız iptal eder oyunu. Bu Box Job'a basarsanız oyunu kaydeder. Oyunun ismi de Super Ramp. Super Rampa. Oyun ismi Super Rampa arkadaşlar. Buradan hemen alt tab yapalım tekrar. GTA'ya girelim. Hemen GTA'ya tekrar girelim. Neden böyle oldu bilmiyorum. Şey yaptık büyük ihtimal. Haritayı açmayı unuttuk ya, o yüzden oldu arkadaşlar. Biz şeyi attım. Yani şimdi hikaye modunu atabilir. Haritayı açık bırakın arkadaşlar böyle çıkarken. Yoksa oyun şey oluyor, hikaye modunu atıyor size tekrardan. Hemen buraları geçelim, hikaye modunu. Tekrardan online'a geri dönelim. Let's go.
Evet arkadaşlar, hikaye modunu tekrardan geçtik. Tekrardan online moda girdik. Haritayı yüklemiştik. Hemen haritamızın ismine tekrardan bakalım. Süper Rampa haritamızın ismi arkadaşlar. Buradan dediğim gibi isterseniz tekrardan basarak silebilir ve ekleyebilirsiniz. Hemen tekrar göstereyim. Sildik ve yükledik. Buradan arkadaşlar ESC'ye basıyoruz. Buradan online'a geliyoruz. Ve Jobs, yine arkadaşlarınızla oynamak için buraya basıyoruz. Buradan Play Jobs ve Book Market buraya basıyoruz. Buradan hemen Süper Rampa sağ tarafa çıkıyor. Houston Rage'den Süper Rampa çıkıyor arkadaşlar sağda. Ben böyle 5-6 tane harita indirdim buraya. Bizim fakat indirdiğim şu anda Süper Rampa'ydı. Hemen Süper Rampa'ya girelim. Enter, Enter diyoruz. Hemen bizi yarış moduna atıyor arkadaşlar. Bir sürü ayar yapabiliyorsunuz yarış modunu. Arkadaşınızı falan da çağırabiliyorsunuz. Ben şu anda tek başıma gireceğim. Şu anda arkadaşım yanımda yok.
Used to be just me and you.
Buradan bir sürü ayar yapabiliyorsunuz. Bunlar kalsın. Öncelikle şu radyoyu bir kapatalım. Radyoyu kapatalım. Trafik falan, buradan trafiği ayarlayabiliyorsunuz. Zaman diyor. İster akşam, sabah, gündüz ayarlayabiliyorsunuz. Buradan arabaları seçebiliyorsunuz. İstediğiniz arabayı seçebiliyorsunuz. Hemen bunları geçelim. Evet diyelim. Buradan arkadaşlar My Friends'ten arkadaşını çağırabiliyorsunuz. Liste. Buradan arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz. Benim bir tane arkadaşım var. O da şu anda çevrimiçi değil. Hemen buraya da geçiyorum ben. Hemen buraya da atlayalım. Evet diyoruz. Bizi oyuna başlatıyor. Buradan istediğiniz arabayı seçebiliyorsunuz. Rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bir sürü araba var gördüğünüz gibi. Bir sürü araba var. Şu güzelmiş. Bu kalsın. Buradan şoförün üstünü ayarlayabiliyorsunuz, kıyafetlerini. Buradan arabanın rengini ayarlayabiliyorsunuz. Sarı güzelmiş, kalsın. Hemen confirm dedim. Buradan tek başınıza kaç kişi, yani buradan onu ayarlayabiliyorsunuz.
Something.
Arkadaşınız var mı yok mu?
That was an accidental overdose. I accidentally drank an entire bottle of vodka and then ate a fistful of pills while sobbing.
Şu anda rampadayız arkadaşlar. Tabii ben tek başımayım. Burada 5-6 kişi arkadaşınızla oynarsanız daha eğlenceli olabilir.
It was a total accident. It has nothing to do with my career meltdown or my recent breakup or how I've changed my accent.
Ben şu anda size çekmek için tek başımayım. Yalnız araba da şekilmiş ha. Baksanıza arkada 20 tane olabiliyor.
And the paparazzi just keep
O değil de rampayı merak ettim.
Abo. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Kaçta gidiyorum şu anda? Hız falan yazmıyor da. Şu anda 500 var sanırım. Arkadaşlar Shift ve CTRL tuşuyla şeyleri aşağı yukarı ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir taklamamızı atalım. Oğlum başım döndü lan. Yer çok şey. Yer çok şey başım döndü. Yok böyle bir şey ya. Vallahi mükemmel, yemin ederim. Arkadaşlar bu arada hani şu engelleri geçiyorsunuz ya. Hani şeyler alıyoruz. Sarı şeyler var ya haritada gördüğünüz gibi. Şu an siz görmüyorsunuz gerçi benim webcam'den. Mesela şu önümüzdeki şeyi alıyoruz ya. Tekrar canlanmak için F tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bunu bilmeyenler mutlaka vardır aranızda. Tekrar canlanmak için mesela örnek veriyorum şuraya geçtik ya. Buraya geçtik, çarptık ya mesela. F tuşuna basılı tutuyoruz. Sağ altta gördüğünüz gibi kırmızı bir şey doluyor. Ve tekrardan canlanıyoruz. Bu arada mükemmeldi ya. Harbiden. Şöyle yamuk yumuk da geçelim. 1 dakika 30 saniye demiş. 555 lira para verdim. RP'miz de 155 arttırdı. İyi, güzel, hoş. Buradan bir tek ben varım. Sol üstte gördüğünüz gibi. Şu anda başka bir mod oynayabilir miyiz? Hemen ona bakalım. Buradan sonra başka modlar veriyor arkadaşlar. Hangisini oynamak istersiniz diye. Gördüğünüz gibi buradan farklı farklı modlar veriyor. Ben şu Lost Canyon'u bir oynayalım. Kanyonu. Nasıl bir şeymiş merak ettim. Oynayalım görelim mi?
And that's how I become in trouble.
Buradan kaç kişiyle oynamak istediğiniz yazıyor.
So I done my time, learned from that not to do that again.
Ben bir kişi olduğum için buraya 1 yapıyorum. Buradaki standart kalsın ya. Radyo var ya, radyo adam öldürüyor ya. Radyo kapan. Buradan hemen buradan ayarlayalım. Evet diyelim. Okey diyelim. Şuraya yanlış bir şey mi yaptık? Standart diyor bir kişi. İki kişi geldi ya, o yüzden arkadaşlar. Şu an bak mesela biri geldim. Ben çağırmadım. Nasıl geldi bilmiyorum. Şansa mesela. Bazen öyle sunucuda başkası gelebiliyor arkadaşlar. Yani siz tabi istemezseniz ben orada otomatik sunucuyu açtım. Yani istediği herkes gelebilir diye. Çünkü çok fazla arkadaşım yok. Gelen adam da 888 seviye bu arada. Uçağa baksana arkadaşlar ya. Neyse şu kalsın. Blue diyelim. Hemen verelim.
Hemen başlayalım bakalım bu neymiş. Bu uçak yarışı.
Yes, but I did some soul searching with my manager, accountant, and dialect coach, and they said that pop country would open a whole new world for me.
Uçağı arkadaşlar WASD ile ileri gidebilirsiniz. Bir de 8, 4, 5, 6 ile de aşağı yukarı yapabilirsiniz. Bunu da bilmeyenler için söyleyeyim.
So I've changed directions and politics a bit in order to explore this new demographic that doesn't save money and buys all kinds of superfluous stuff and doesn't have a clue what downloading is.
Oğlum başlamıyor lan aşırı.
This is a song from my new album. It's called I Like Things Just the Way They Are.
Allah. Uçak sürmeyi bilmiyordunuz. Öğrenmişsiniz.
Ooh.
Oh, vallahi billahi başım döndü. Evet arkadaşlar, hakkın rahmetine kavuştuk. <laughs> Başım döndü, bayağı karmaşık bu arada. Ölmemize rağmen birinci şu an arkadaşlar. Gerçi bir tek ben varım. Diğer oyuncu sanırım. Evet. Büyük ihtimalle. Ya ben radyoyu yeni kapatmadım ya. Uçakta pek iyi değilimdir. Allah Allah, radyoyu kapattım halde nasıl öldü ya? İnce devam edelim. Radyoyu kapattım halde bir şey çalıyor. Arkadaşlar evet, uçakta pek iyi değilim. <laughs> Bu arada siz GTA oynuyorsanız beni ekleyebilirsiniz yani. Oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Yani ekleşiriz, oynarız birlikte. Akşamları canlı yayınlarda oynayacağım ben artık GTA'yı. Canlı yayınlarımız da artık YouTube'dan olacak büyük ihtimalle. Ölünce bir şarkı çalıyor ya. Aynı yere ikincisini atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi oyun böyle. Eğer oynamak isteyenleriniz varsa, yani bilmeyenler için bunu da söyledim ben, her şeyi anlattım. Dediğim gibi buradan istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Çıkmak için de arkadaşlar ESC bana basamıyorum gerçi. O yüzden çıkmak için hemen göstereceğim. ESC'ye basıyoruz. Online'a basıyoruz. Ve Leave GTA Online. Buraya basıyoruz. Çıkıyoruz.
Bizi GTA Online'dan attı şu anda. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Bir sonraki videolarda ve yapamayanlar için aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Size yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok dikkat edin. Kanala abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet.